Volkan neden daha önce anlatmadın?
Nasıl anlatayım Leyla? Biz bunu kimseye anlatamadık ki.
Allah'ım ben ne yaptım?
Sen değil, biz yaptık biz. Sen ne kadar suçluysan ben de o kadar suçluyum. Ben senin elini bırakmayacaktım Leyla. Gitmene izin vermeyecektim. Leyla ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Volkan. Ama her şey için geç kaldık biz.
Hiçbir şey için geç kalmadık. Leyla, ben bize biçilen hayatı değil, kendi seçtiğimiz hayatı yaşamak istiyorum. Tamam birileri üzülecek. Ama en çok biz üzülmedik mi? Kolay olmayacak. Evet. Ama zaten aşk böyle bir şey değil mi? Aşkım ben seni çok seviyorum. Gel bana evet de. Alıp götüreyim seni buradan. Gel, kaçıp gidelim. Bunu yapma bize.